Ekim tarihleri arasında sanatçı Samet Ocakoğlu'nun hazırlamış olduğu Bir Zeybek Sevdası, Başvekil Adnan Menderes Yaşam Öyküsü Sanatsal Bilgi Sunumu sergisine hoş geldiniz. Sizleri bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum efendim. Bugünün anısına aramızda olamayarak telgraflarını gönderen değerli büyüklerimizin telgraflarını sizlere arz etmek istiyorum efendim. Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı. Nihat Zeybekçi, Ekonomi Bakanı. Mehmet Mehdi Eker, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı. Erdal Ata, Gaziantep Valisi. Fatma Şahin, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı. Mehmet Sarı, Gaziantep Milletvekili. Halil Mazıcıoğlu, Gaziantep Milletvekili. Mehmet Erdoğan, Gaziantep Milletvekili. Gürsel Erol, İstanbul Milletvekili. Doçent Doktor Selçuk Özdağ, Manisa Milletvekili.
Aziz Kocaoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Tarık Yaralgaç, Ordu Üniversitesi Rektörü. Profesör Doktor Mustafa Talha Gönüllü, Adıyaman Üniversitesi Rektörü. Profesör Doktor Ömer Torlak, Karatay Üniversitesi Rektörü. Aynı zamanda rahmetli Başvekil Sayın Adnan Menderes'in hemşerilerinden olan bir telgrafı Aydın Valisi Sayın Erol Ayyıldız göndermişler efendim. Sizlere onu da arz etmek istiyorum. Üniversitemiz tarafından düzenlenen Başvekil Adnan Menderes'in yaşam öyküsünün anlatıldığı sanatsal bilgi sunumu sergisine ait davetinize teşekkür ederim. Yoğun programım nedeniyle bu anlamlı gününüzde yanınızda olamıyorum. Hemşerimiz, milletimizin kalbinde müstesna bir yeri olan Türkiye'nin kalkınma, demokratikleşme ve modernleşme sürecinde önemli katkılarda bulunmuş, hizmet ve fedakarlıklarıyla hiçbir zaman unutulmayacak olan demokrasi şehidi Başvekil Adnan Menderes'in daha iyi anlaşılmasına büyük katkılar sağlayacağına inandığım programın düzenlenmesinde emeği geçenleri kutlar, şahsınız başta olmak üzere tüm katılımcılara ve davetlilere sevgi ve selamlarımı sunarım. Aydın Valisi Erol Ayyıldız. Programın açılış konuşmalarını yapmak üzere Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Yavuz Coşkun Hocamızı kürsüye davetimi arz ediyorum efendim.
Büyükşehir Belediye'mizin Sayın Başkan Vekili, değerli serginin açılmasına çok önemli katkıda bulunan değerli sanat adamı ve gönül adamı Samet Ocakoğlu, çok değerli rektör yardımcısı ve değerli arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler. Kalabalık değiliz, biz bizeyiz ama şunu söylemeliyim, bu sergi <clears throat> çok kişi tarafından ziyaret edilecek. Bir şanssızlığımız, henüz daha okullar yeni açıldı. Kayıtlar bugünlerde başlıyor. Dersler başlamadı. Ama önümüzdeki hafta eminim buraları dolu dolu gençlerimiz teneffüs edecek ve büyük şehit, bir demokrasi şehidi Aydın Menderes'i anacaklar ve ona ait hatıraları çok güzel bir şekilde sergilenen bu hatıraları orada görecek ve geçmişi yad edeceklerdir diye düşünüyoruz. Adnan Menderes, Aydın Menderes'ten de birkaç kelime bahsedeceğim de onun için oraya geçtik. Adnan Menderes rahmetli, kendisini rahmetle, minnetle bir kere daha yad ediyoruz ama Tarihimizde önemli kilometre taşları vardır. İşte Cumhuriyetimizin kuruluşu, küllerinden yeniden doğan bir Türkiye, Mustafa Kemal'in önderliğinde kurulan yepyeni bir Türkiye ve arkasından çok önemli bir kilometre taşı olarak Adnan Menderes. Çünkü demokrasinin temsilcisiydi. Çünkü çok partili sistemin içerisinden ve halkın rızasıyla, halkın iradesiyle iktidara gelmiş ve demokrasi alanında da hakikaten 10 yıl içerisinde olağanüstü şeyler yapmış ve dünya tarihine, Türkiye tarihine altın sayfalarla yazılacak bir dönem geçirmiştir. Biz o dönemi bilmiyoruz ama dinliyoruz, okuyoruz, belgesellerini seyrediyoruz. Ama şunu gördük ki hakikaten o dönemde yaklaşık 10 yıl içerisinde yapılanlar Türkiye'ye yepyeni bir çığır açmış, yepyeni bir vizyon ortaya koymuştur. Demokrasi dediğiniz zaten böyle yukarıdan elitist bir yaklaşımla gıdım gıdım veya damla damla insanlara verilmek üzere uydurulmuş veya bir ortaya konmuş bir rejimin adı asla değildir. Kelimenin bizatihi içerisinde gizli olduğu üzere halkın iradesinin tümüyle memleketin yönetimine, memleketin atmosferine yansıması demektir. Yoksa demokrasi işte bizim eğitim seviyemiz 6 yıldan 12 yıla gelsin de bizim görgümüz, bilgimiz, refah düzeyimiz şu kadar dolarlara gelsin de ondan sonra demokrasiyi de biz yavaş yavaş içimize sindirelim ve insanlara tattıralım düşüncesi başından beri yanlıştır ve bugün için de yanlıştır, gelecekte de yanlış olacaktır. Açarsınız demokrasi musluklarını, herkes nasibince ondan beslenir ve demokrasinin içerisindeki o nimetlerle, demokrasinin açtığı o çığır ve çağlayan içerisinde herkes onun nimetlerini görerek tekrar demokrasinin daha iyi bir noktaya katılımcı, adaletçi, ahlakçı, etikçi bir toplum anlayışının da içerisinde barındıran bir demokrasi anlayışına yıllar içerisinde elbette ki evrilecektir. Birdenbire bizim anladığımız manada çok gelişmiş bir demokrasiyi hemen tesis etmenin mümkün olmadığını elbette biliyoruz. Ama bu başlamadan olmaz ki. Bütün büyük yollar, bütün şeyler, hedefler bir adımla başlar. İşte bizim Cumhuriyet tarihimizde başlayan, Cumhuriyet'in kuruluşuyla başlayan o öykünün Bir dönem içerisinde 50'li yıllarda yukarıya doğru zirve yaptığı, pik yaptığı bir dönemi yaşamıştır Türkiye Cumhuriyeti Adnan Menderes ile, rahmetliyle. Çok öykü var Adnan Menderes'e dair anlatılacak. Çok hatıralar var ona dair anlatılacak. Bunları tarihçiler, sosyologlar, siyasetçiler çoğu zaman anlattılar. Ama hazin bir sonla bitti bu 50 yıllar. Hazin bir son ve neticede demin de belirttiğimiz üzere demokrasi bir büyük şehit vermiştir. Bu da rahmetli Adnan Menderes'tir. Bedelini şehit olmakla ödedi. Ama varsın nur içerisinde yatsın, geriye bıraktığı Türkiye'de herkes bugün dahi onun adını biz onurla, gururla anıyorsak elbette o da öbür tarafta inşallah nur içerisinde yatsın diye temenni ettiğimiz bir şehidimiz olarak bizi herhalde orada görüyordur veya işitiyordur diye düşünüyoruz ve dua ediyoruz. Baktığınız zaman onda 50 yıllardan sonra tekrar başlayan bir süreç vesaire, işte Özal'lı yıllar, arkasından gene bazı darbeler vesaire. Darbeler bir ülkede asla kabul edilemeyecek şeylerdir. Kimin tarafından olursa olsun, kime karşı olursa olsun. Darbe kültürü gelişmemiş toplumların, demokrasiyi sindirememiş toplumların, halkın egemenliğini, halkın iradesini hazmedememiş veya ona katlanamayacak olanların kültürüdür. Onun için geçtiğimiz 10 yıllar içerisinde, 50 yıl, 60 yıllar içerisinde müteaddit darbeler yaşadık. Bunlar asla kabul edilemez. Darbenin askerisi de veya bir başka enstrüman veya aracı kullanılarak yapılan darbelerin bir başkası da asla kabul edilemez. Halkın iradesi kutsaldır ve bu anlamda da yapılacak her türlü siyaset, yönetim biçimi halkın iradesine dayalı olarak anayasal çerçevede ilgili siyasal aktörler tarafından yapılmalıdır. Bunun başka bir yolu yok. Ancak böyle böyle gelişmiş bir demokrasiye sahip oluruz.
Ben konuşmamı uzatmayacağım ama Samet Ocakoğlu'na yürekten teşekkür ediyorum. Bir zeybek sevdasını ta Aydınlardan, İzmirlerden, Manisalardan Güneydoğu'da bu dünya kenti, şehri Ayntabı Cihan dediğimiz Gaziantep şehrine kazandırdığı için, emekleri için ve kendisine yardım eden tüm arkadaşları için yürekten teşekkür ediyorum. Biz Gaziantep olarak, Gaziantep Üniversitesi olarak böyle bir sergiye ev sahipliği yapmakla kıvanç duyuyoruz. Bir anımı daha bitirmeden rahmetli Aydın Menderes zaman zaman yakın olduğumuz, çok birlikte sohbet ettiğimiz bir tarihte siyaset arenasında bir başka mecrada ondan sonra yola çıktığında kendisiyle de çok yakın temaslarımız olan çok değerli, namütenahi güzel bir insandı. Önce meşhum bir kazayla fonksiyonlarını kaybetti. Daha sonra da hayatını kaybetti. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Çok yakın görüştüğümüz, karşılıklı dostane ilişkiler kurduğumuz Adnan Menderes'in bize mirası olan oğlu Aydın Menderes'i de bu vesileyle rahmetle anıyor. Herkese katılımı için teşekkür ediyor ve sergimizin yöremize, şehrimize, üniversitemize hayırlı olmasını diliyorum. Selam ve saygılarımı bir kere daha sunuyorum.
Değerli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bizler de şimdi konuşmalarını yapmak üzere değerli sanatçımız Sayın Samet Ocakoğlu'nu kürsüye davet ediyorum efendim.